Merhaba arkadaşlar, bugün böyle hareketli isim nasıl yazıldığını öğreteceğim. İlk yazı yazacağınız video bulun ve isminizi yazın. Sonra yazı tipinden istediğiniz yazı tipini seçin. Sonra gölgeden siyah yapın. Sonra yazdığınız şeyi kopyalayın. Sonra stilden kopyaladığınız şeyin rengini seçin. Animasyon dış döngeden rastgele flash'a basın. Ve işte oldu, umarım beğenmişsinizdir. Hayrım dokunduysa atıp abone bilirsiniz.
You know you get my blessing. My voice just chills, love to those in the session. I know my niggas listening, you know you get my blessing.
Hadi şimdi videoyu izleyelim.
We hustle, we hustle, the night we play.